Yolculuklar.
Yolda giderken iki kişiyi gördüm. Kedi duvarda. Kedinin e, yola atlama olasılığı veya yukarı ana yola çıkma olasılığını düşürerekten durdum. Aracımı güvenli şekilde dörtlerimi yakıp güvenli şekilde yolun güvenliğini sağladıktan sonra yolun kenarına, e, yolun kenarında böyle ufak bir sehpa gibi bir şey gördüm. Onu alıp aracın üstüne çıkıp kediyi kurtardım. Çok mutluyum. E, sosyal medyada e, çok övgüler aldım. Herkesten Allah razı olsun güzel dilekleri için. Kim olsa her insan, merhametli insan bunu yapabileceğini düşünüyorum. Kediyi aldıktan sonra aşağıdaki e, bir bayan bir erkek vardı. Onlar da çok mutlu oldu. Onlara da ayrıyetten teşekkür ediyorum. Onların e, şeyiyle gelişti bu. Onların dikkatli oraya bakmasıyla gördüm. Canlı olduğu için bizim için Allah'ın dilsiz hayvanları e, duyarlı olmak lazım. Duyarlı olunması gerektiğini düşündüm. Korkulacak bir şey yoktu aslında. E, çıktım. Vatandaşlık görevimi yerine getirdiğimi düşünüyorum.
Kedi yavru muydu?
Kedi yavruydu, evet.
Peki kedi sonra ne oldu abi?
Kediyi aşağıda bekleyen, e, onlar da çok sevindi. Onlara hayretten teşekkür ediyorum. E, bir aileydi galiba yanılmıyorsam. Bir erkek bir bayandı. Kediyi onlara teslim ettim. Sonrası ben görevimi devam etmek adı altında hatta devam ettim. Yolcularımız yoktu. En son durakta yolcu bitmişti. Yolcu bitmişti, Kipa'dan kalkışımı yapacaktım. Arabada herhangi bir yolcu yoktu. Olsa da yolcunun herhangi bir tepki vermeyeceğini düşün, düşünürdüm. Yolcu olsa da gene aynı şekilde durup gerekeni yapardım yani.
Peki.